Kime emanet? Hak Nebi'nin dilinde nifak sayılmış emanete ihanet. Tohum toprağa, yavru yuvaya, yuva anaya emanet. Şak şak olmuş toprak suya, su buluta emanet. Yusuf kuyuya, Mısır Yusuf'a emanet. Hak Nebi mağaraya, Medine Hak Nebi'ye emanet. İbrahim ateşe, İsmail bıçağa emanet. Ne bıçak, ne ateş, ne kuyu, ne de mağara etmedi ihanet. Asrın İbrahimleri sana emanet. Arkadaş, gel bir kor gibi yak sineni. Çünkü hepsi Allah'a emanet. İçine doğru derinleş, dibi görünmeyen bir kuyu ol. Sakla Yusufları koynunda. Yusuflar sana emanet. Mağarada yılan olma. Güvercin gibi vefalı, örümcek gibi tehlikelere perdedar ol. Mağara gibi al Muhammedileri, al yedi genci. Al bütün gençliği. Sümeyra Hak Nebi'yi evlatlarına emanet etti. Sakın ona bir şey olursa eve dönmeyin dedi. Dönmeden emaneti sahip çıkamayacaklarını anlayınca vazgeçtiler eve dönmekten. Evlerinden çıkmayanlar neyin emanetçisi acaba? Bilecik istasyonunda yaşlı ana oğlunu cepheye uğurlarken, oğlum babanı Dimetoka'da, dayını Şipka'da, ağabeyini Çanakkale'de kaybettim. Sen benim son yongamsın. Sen de dönmezsen ben Allah'a emanet diyordu. Git, sen de git. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalacaksa sen de git. Ezan, vatan, Kur'an kime emanet? Cafer-i Tayyar şehit olmuştu. Hak Nebi geldi, yetimlerin başını okşadı ve ağladı. Başı okşayan kim? Gözyaşı kime emanet? Sütçü, Sütçü İmam, iki başımız, bacımızın yaşmağını aldılar diye Maraş'ı kana buladı.
Senin şuurun kime, yaşmak kime emanet? Şair Hazreti Amine'ye, ey Ebva'da yatan ölü, bahçende açtı dünyanın en güzel gülü derken, bahçe kime, gül kime emanet? Bilaller dem tutan bülbüller nerede? Arkadaş, gülde, bülbülde, bağda, bahçıvanda, ateş altındaki İbrahimler, kuyudaki Yusuflar, şu gerideki isimsiz kümbet, şu ilerideki ıssız mabet. Unutma, sakın unutma. Hepsi sana emanet. Cemil Cüneyt şairimizden Allah razı olsun.